Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bien Yapı halka arz sonuçları açıklandı. Halka arz sonuçları, katılımcı sayısı, lot dağılımı, borsa işlem tarihi, tavan yapar mı ve özet değerlendirme ile ilgili videomuza hoş geldiniz. Hemen videomuza geçecek olursak Bien Yapı halka arzına yaklaşık bir katlık bir başvuru talebi gerçekleşti. Son zamanlarda seçimin yaklaşmasıyla halka arza başvurular azalmaya başladı borsadaki düşüşler nedeniyle. Burada da 1.446.140 kişi katılım sağlamış oldu. Daha önceki halka arzlara göre de bir azalma olduğunu görmekteyiz. Sonuçlara geçecek olursak sonuçlarda yurt dışı bireysel yatırımcılara 36-37 lot dağıtılmış oldu. Burada başvuru sayısı 1.445.610 kişi oldu. Toplamda %72.9'a oransal olarak ulaşmış oldu. Yurt dışı bireysellere %55 pay ayrılmıştı. Burada yurt dışı kurumsallara %35 pay ayrılmıştı. Yurt dışı kurumsalların %25.9'a düştü oranı. Burada da dağıtım oranı %73.91 gibi bir dağıtım gerçekleşti. 68 kişiye. Yurt dışı kurumsallar için de %5 pay ayrılmıştı. Burada da yine yurt dışı kurumsallarda talep olmadığından dolayı 0.2 gibi bir oran gerçekleşti. 3.18 dağıtım oranı gerçekleşti. Bir kişi almış oldu. Şirket çalışanlarında da %5 ayrılan paya da yine %1.1 oran olarak dağıtılmış oldu. Yani burada eşit dağıtım olduğu için 1667 lot maksimum matematiksel olarak hesaplamalara göre bu lot dağıtılmış oldu. Başvuru sayısı da 461 gerçekleşti şirket çalışanlarına. Özetleyecek olursak toplamda yaklaşık bir katlık bir başvuruda 1.446.410 kişiye lotlar dağıtılmış oldu. Burada 23.372 kişi de yine hatalı veya mükerrer başvurular mevcut. Lotların dağılımında bireysel yatırımcıların, yani yurt içi bireysel ve şirket çalışanları bireysel yatırımcı olarak görürsek %74 bir paya sahip. Kurumsal yatırımcılar ise %26 paya sahip. Burada herhangi %5'ten fazla alanda bulunmamakta. Yine işlem görme tarihiyle ilgili henüz açıklama yapılmadı ama 17-18 tarihlerinde işlem görmeye başlaması tahmini olarak tahmin etmekteyim. Yıldız Pazar'da ve katılım endeksine tabi olan bir şirket olarak başlayacak. Taahhütlerde bir yıl boyunca bedel bedel sermaye artırımı yapmayacağını, yine bir yıl boyunca payların satış devir işlemini yapmayacağını, bir yıl boyunca da halka arz fiyatının altında satış yapmayacağını taahhüt etmişti. Bunu halka arz videomuzda da paylaşmıştım. 15 günlük tavan serisine geçecek olursak 36 lotluk hissenin 15 gün boyunca günlük karı 153 TL ile başlayacak. İşte 15 günde 572 TL olacak. Yine kümülatif olarak da 153 TL ile başlayan birinci günden 15 gün sonrasında 4808 TL gibi bir kâra kadar ulaşmış olacaksınız. Portföyünüz ise 1693 TL'den 6349 TL'ye ulaşmış olacak.
Yani kısaca işte 1541 ile portföye giriş yaptınız. 4808 TL kar elde ettiğinizde 6349 TL'ye ulaşmış olacaksınız. 15 gün sonra 4 kat hem artış olacak. %312'lik hisseye ulaşmış olacaksınız. Halka arz bireysellerin gücünü yansıtacak. Eğer panik yapmayıp hisselerinizi tutarsanız da tavan serilerinin yine devam edeceğini düşünmekteyim. Yine videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.